Ki güneşten daha iyi görünür diye parazit sürüleri büyüteçte çekiyorum. Şimdi camiye gideceğiz. Buradan da görünüyor yuvaları zaten. Allah kahretsin, etraf kaynıyor o ufak parazitlerle ya. Yine duş almam lazım. Saçımı doldurdular. Şimdi klip kaçsın da görelim. Hı, kediler azalmış. Kadın yirmi taneyle beraber geliyor buraya. Burası da parazit kaynıyor. Bu da caminin kıblesi. Tam ortaya yerleştirmiş. Kara kediye tapacağız. Şuraya bak, o şeylerden ağaçlara bile sermişler. Buranın pisliğini zaten çektim. Tekrar çekeyim. Sinek sivrisinek yuvası. Bu nasıl bir vapurundan sürüklemişler insanlara. Yani şurada havalandırma deliği var zavallı hocam galiba. Sürekli bana şikayet ediyor zaten. Çocuklar hastalandı falan filan. Allah kahretsin bunları. Ayağımın altına sokuyorlar. Uzaktan kumandayla. Tekme atacağım. Klibimi çekecekler. O yüzden. Parazit kaynıyor anasını.